Ben şu motorun ufak tefek bir elektriksel arızası vardı. Onu çözmeye çalışıyordum. Onu çözdükten sonra sökecektim motoru. Bir çık be, bir çık be, sabote etme be. Birader adam 5 dakika geçiyor, 10 dakika geçiyor. Arda gel yardım et. Arda gel şunu yapalım. Arda gel bunu yapalım. Sürekli bırakıyorum gidiyorum onun işine koşuyorum. Bırakıyorum gidiyorum onun işine koşuyorum. Benden önce bitirdi. Yani bloğu indirdi benden önce.
Sponsorlarımızdan Pars Drilling'in Aydın'daki CNC atölyesine yaklaşık bir ay boyunca gittim. Sağ olsun orada Pars Machining'deki Uğur abimden güzel bir eğitim aldım. Birçok şey öğretti bana sağ olsun. Tornaya bağlarken o tornayı döndürüyoruz, ona sarıyor. Öbürü arkadan düğüm olmuş, düğümü çözmeye çalışıyor. Attım gitti ya. Hala yukarıda duruyor. Kutuda atmaya kıyamadım. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Fırat'la birlikte Vanguard projemizin dahil olacağı iki tane motoru da söktük. Blokları zaten yerde duruyor. Şaseleri de aynı şekilde arkada. Fırat'la birlikte kardeşimle bayağı uzun bir süredir aynı yerde sırt sırta çalışmıyorduk. O tabii diğer projelere koşturuyordu. Bir aramızda ufak tefek bir yarışma oldu. Motoru kim daha hızlı bitirecek, kim bloğunu daha hızlı indirecek diye. Ben şu motorun ufak tefek bir elektriksel arızası vardı. Onu çözmeye çalışıyordum. Onu çözdükten sonra sökecektim motoru. Daha önce bu işi yapan arkadaş kim, sonra bir şey <laughs> söylemek istiyorum. Yani sanayiden gidip şöyle renk renk kablo alıp da yapamamışlar. Hepsini tek renk yapmışlar. Gel bak. Şu hani tamam herkesin işçiliği kendine de abi böyle de bir işçilik yapmazsın mesela bak. Bu makaronun amacı ne? <laughs> Buraya lehim attıysan bu buraya yapışır, çeker, ısınır, çıkmaz. Anladın mı? Bu böyle çıkıyor. Kornaya basıyorum, salak saçma hareketler yapıyor motor falan böyle. Sinyale basıyorum, motor elektriği kesiyor falan. Yani %90 ihtimalle bu soketlerin lehiminden, tesisatın sıkıntılı çekilmesinden kaynaklı bir problemdi. Hallettim problemini. Elektrik tesisatında bir sıkıntı vardı. Onu çözdükten sonra sökümüne başladım ufak ufak. Bayağı da bir ilerlettim. Hatta Fırat dedi ki o sen kazanacaksın falan birader yaptı.
Bana oluyor da bitti istersen.
Ha, anladım. Ya bir çık be, bir çık be, sabote etme be. <laughs> Tesisatı yerlerinden kesip dışarıda tekrar birleştirip gidona takmadan tabii. Dışarıda soketleyip tek tek tuşları kontrol edeceğiz. Tesisatı kontrol edeceğiz. Baktık ki herhangi bir çökme yok. Herhangi bir tesisatta problem yok. En azından gidon tesisatında. Ondan sonra motorun geri kalan kısmını sökmeye başlayacağız.
Bende son durumlar kanka şu an belli yani. Hani aslında aynı seviyede olma ihtimalimiz yani öyle görüyorum. Arda %50 ise ben %55-60 falanımdır.
Kapıyı kapatacağım ya. <laughs> Utandım. Direkt gidiyorum. Arda, kanalımıza ne yapmayı unutmasınlar ya?
Abone olmayı unutmasınlar.
Unutmayın ya oğlum.
Ve bir de hype diye bir şey varmış.
Evet. Hype da yaparsanız güzel olur. Ayrıca internet sitemizi ziyaret edin. Hala tekstil ürünlerini koymadık. <laughs> Hala alışverişi açmadık. Ama inanın gece gündüz çalışıyoruz ve bitmek üzere, artık sona yaklaştık. İnternet sitesine girin çıkın bir yani ve ayağınız alışsın. Zaten önümüzdeki ay fuar itibariyle artık sitemizde alışveriş bölümünü kesin açıyoruz. Hepsi bitmek üzere. Abone olmayı, takip etmeyi, varsa söylemek istediğiniz şeyler yorum yapmayı unutmayın. Vanguard'ın bu bölümünde ayaklık, elcikler, vites pegi, ön aks kapakları, arka aks kapakları ve amortisör coverlarını anlatacağız. Her parçada olduğu gibi yine bu parçaların üretim süreci de dijital ortamda tasarımları yaparak başladı. Parçaların tamamının 3 boyutlu modelini çizdikten sonra 3 boyutlu yazıcıdan prototiplerini basmaya başladık. Tabii ki tek seferde mümkün olmuyor hiçbir şey üretmek. Prototipler de bunun için var. Birkaç revizenin ardından parçaların son halini verdik. Üretime hazır hale parçaları getirdik. Bu noktada birazcık filamentlerle başım derde girdi. Oley be. Kalan filamentler geldi.
Kemik geldi mi?
<laughs> Geldi.
Güzel bir haber geldi ya.
Sabahki filament faciasından sonra şu kargoları bir alayım ya. Sabah daha sıfır aldığım 1 kilo filamentin çöp olması çok keyfimi kaçırdı. Onu düzeltmeye çalışacağım bugün. Hayırlı işler. Daha önce kullanmadığım bir marka filament almıştım. O da bizim yazıcının EMS sensörüne oturmadı. Oturmadığı için filamenti düzgün bir şekilde süremedi makinenin ağzına. Ben de tabii süper zeka, onu diğer makaraya sarmak için salak gibi makarasından çıkarttım. 1 kilo daha yeni sıfır aldığım filamenti böyle makarasından çıkartıp diğerinin makarasına takacağım. Bendeki akla bak. Ama 3 boyutlu yazıcıyla uğraşan çoğu kişinin de başına gelmiştir. Yani umarım gelmiştir.
Bip böyle işte bip.
Bu arada full bip bip uzun uzun küfürler.
Bip bip.
Diğer makaraya aktarmam lazım. Bunu sararak yapabilirim. Tek tek, yani tam dolu 1 kilo filamenti boş bir makaraya bağlayıp matkapla sarabilirsin, bir şekilde sarabilirsin. Olmaz, vaktimiz yok. Hemen yapmamız lazım. Makara ortadan ikiye ayrılan bir şey zaten. Ayırdım ama ayırırken dedim ki ben dikkat ederim. Bunu böyle dikkatlice öbür makaraya alırım. <laughs> Öyle değilmiş o işler. Ayrılınca hoppa işler karıştı. Düzeltemiyoruz.
Kopsa da üzülmeyeceğimiz bir şey olduğu için.
Katlanmıyor. Katlanmıyor. Kopmalık bir şey yok.
Bu bir de katlanıyor kanka kendi için. Yani şu dönüşümü bir tuttursak.
Ben zaten onunla uğraşıyorum. Berke işini bıraktı geldi, Fırat işini bıraktı geldi, Arda, Amar bilmem ne, herkes o 1 kilo filamenti kurtarmaya çalışıyoruz. Çünkü yeni almışız, <laughs> hani çöp olmasın yani, yeni alanı ne yapalım ne yapalım. Tornaya bağlayalım dedik, tornada saralım bari, daha hızlı sararız. Tornaya bağlarken o tornayı döndürüyoruz, ona sarıyor. Öbürü arkadan düğüm olmuş, düğümü çözmeye çalışıyor. Attım gitti ya. Hala yukarıda duruyor kutuda, atmaya kıyamadım. <laughs> Neyse. Ondan sonra biz bildiğimiz yoldan devam ettik. Yeni filamentlerin siparişini verdik. Böyle şöyle bir kutu filament aldık. Oo, artık rahat rahat basıyoruz.
Ne kadar güzel renkler ya.
Şşş, devam edelim. Şimdi CNC'ye gidecek parçaların son prototipleri üzerinde çalışıyorum. İlk prototipleri denemiştik. Birkaç problem vardı. Dün hatta tekrar bir baktım. Mesela ön cover'ımızda boyutu çok uzundu. Onu biraz kısalttık. Sol tarafta somunun üzerine bunu taktığımız zaman civata yeri biraz dışarıda kalıyor, boşta kalıyor. Şimdi bunu tekrar revize edip tekrar artık umarım son bir prototipini basacağım. Önde böyle bir sıkıntımız var. Bu tarafı takayım, üstünde dursun. Üst fork coverlarında da şöyle bir sıkıntı var. Şu anda bu havada duruyor çünkü burada bir boşluk var. Yani bu ön maşanın aşağı inmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bunun duruşu böyle olacak. Sıfır oturacak. Aşağıda bir alt fork cover'ımız var. Böyle uzun boru gibi. Hatta şöyle göstereyim onları. Bu ilk prototip. Bunu tekte tutturduk. Çünkü zaten bu devamlı yapmış olduğumuz bir parçaydı. Direkt buraya oturacak. Üst kapağı da tam oturacak şekilde bitirdim ancak bunların dış çapı normalde ikisinin de aynı olması gerekiyordu. Bunun dün içini ölçeklerken dış çapını da onunla beraber ölçeklemişim. Bu bundan biraz ufak oldu. O yüzden bu da tekrar revizeye gidecek. Arka aks kapağı var. Şimdi bunda iç çapımızın biraz daha büyümesi gerekiyor hatta. Eğer bu pulun üstüne bunu bindirecek.
Geliyor. Diyor ki gel diyor bana bir 5 dakika yardım et diyor. Sana gittim winner benim diyor. Al bak winner. 10 kere yardım istedi benden, bloğu indiriyor. Birader adam 5 dakika geçiyor, 10 dakika geçiyor. Arda gel yardım et. Arda gel şunu yapalım. Arda gel bunu yapalım. Sürekli bırakıyorum gidiyorum onun işine koşuyorum. Bırakıyorum gidiyorum onun işine koşuyorum. Benden önce bitirdi. Yani bloğu indirdi benden önce. Kendi de tabii bunu kabul etmiyor. Etmez. Etmez. Şerefsiz. <laughs> Çünkü adam da değil yani, anladın mı?
Şu kadarcık pay var çıkması için onun. Şu kadar. 3 tane civata söküp kitlemesini alacak, bir tane burcu çıkartacak. 10 dakikalık efor sarf ediyor amına koyayım.
Tamam tut. Onu sökmeden alırız biz bunu da.
Hala diyor ki sökmeden alırız. Ya oğlum biraz fizik fizik bak.
Arkamdan konuşmam bitti mi?
Efendim hayatım?
Arkamdan konuşmam bitti mi?
Arkandan konuşmuyordum ki. Yapması gereken işi söylüyordum.
Aynen. Neymiş o?
Şu an yaptığın işi.
Burcu sökmek mi? Oğlum bu burçsuz da çıkardı bu da işte.
Bir dakika içerisinde bloğu alacağız elimize. Ne diyorsun? Bir dakika içerisinde bak. Çok değil. Ver bana. Tahta şey, tahta çekiç.
Tuttum, vur.
Şimdi bak.
Ha zaten.
Aldın mı?
Aldım.
Aldım. Bak gel gel gel.
Bir dakika mı?
Gel. Bak aldı. Bak. Gönder gelsin. Gönder gelsin bu saatten sonra. Gönder.
Maşallah.
Tamam söyle.
Dur bekle.
Çıkmadı ama en azından daha rahat hareket ediyor blok. Anladın mı? Ben biraz iddialı konuştum. Ben biraz iddialı konuşmayı da severim. Ama bizim de bileğimiz boş değil yani şimdi.
Hadi bakalım buyur.
Hadi bakalım. Biraz kaldıracağım. Kaldıracağım burayı. Burayı kaldıracağım. Burayı kaldıracağım. Kalkmıyor mu? Burayı kaldıracağım bak. Sürekli kardeşim gel yardım et, gel yardım et demekten işimizi yapamadık.
Seni burada sikerim çocuk.
Ah. Önce tabii winner'ım winner'ım diye ortada dolanır. Haksız mıyım? Haksızsam haksızsın diyeyim.
Ondan daha önce bitirdim. Kabul ettiremiyorum ama işte yok benden yardım aldınlar falanlar filanlar yani. Evet, evet. Kendi kısa kolunu gidip verse sorun yok. Gidiyor benim kısa kolumu veriyor.
Sağlık olsun. Win'i o kazansın. Problem değil. Yani ben bir de problem çözdüm yani. Yani bir sıkıntı vardı, onu çözdüm. O an motoru sökmeye başlamıştı bile. Ona rağmen yine kafa kafaya gittik. Ona yardım etmeme rağmen. Bir bak, ama yardım istedim mi kardeşim? İstemedim. Ben istemedim. Tek başıma. En son bloğu indirirken bir zahmet yani kaç kilo blok. Onu indirirken de yardım ediversin. Yok birader soketi sökemedim. Yok birader şunu <laughs> yapamadım, bunu yapamadım. Geldi gitti. İki projeyi de gayet güzel bir şekilde ilerlettik. Bloklarını indirdik. Zaten ufak tefek sökümleri kaldı. Ön takımları, işte ne bileyim arka çamurluğu, sinyalleridir, osudur, busudur derken yarın komple iskelet şeklinde ikisi birlikte yan yana duracaklar. Ondan sonra da projeyi ilerleteceğiz. Gayet güzel de bir proje oluyor.
Otobanda sisli bir pazartesi sabahı Aydın'a Vanguard Kit'in kalan parçalarını işlemeye devam etmeye gidiyorum. Yoldayım ve kamera düştü. Üretim için iş başa düştü. Şöyle ki sponsorlarımızdan Pars Drilling'in Aydın'daki CNC atölyesine yaklaşık bir ay boyunca gittim. Orada hem CNC makineleri üzerine sağ olsun orada Pars Machining'deki Uğur abimden güzel bir eğitim aldım. Birçok şey öğretti bana sağ olsun. Onunla birlikte uzun saatler çalıştık, parçaları üretmeye başladık. Aynı zamanda işte yaklaşık sabah 7'den akşam gece 1'e 2'ye kadar falan Aydın'da çalıştım. Bir ay boyunca da İzmir'den Aydın'a git gel hem makineyi öğrendik hem parçaların bir kısmını ürettik. Selam. Bugün ayaklıkların arka kısımlarını işliyoruz bir taraftan. Diğer bir taraftan da burada, ha bak bitmiş zaten. Burada arka aks kapaklarını işlemeye başladık. Burası hariç iç boşaltma kısmı, dış detayları, delikleri ve kılavuzları bu makinede çekiliyor. Evet, arka aks kapakları burada işlenmeye devam ederken bir taraftan da burada ayaklıklara devam ediyoruz. Şöyle ayaklıkların arka kısmının detayları ve radüsleri veriliyor. Bunların tırtıl açma işlemlerini yapacağız. En sonda dik işleme bağlayıp motora oturduğu yerleri ve delikleri halledeceğiz. Evet, bugünlük imalatların sonuna geldik. Elciklerin tırtıllarını açtık. Arka aks kapaklarının ilk bağlantıları işlendi. Şimdi bunları yarın dik işlem makinesine bağlayacağız. Şu ağız kısımlarını yapacağız. Bunların da sonra da şu arka oval kısımlarına geçeceğiz. Onları halledeceğiz.
Evet, bugün ayaklıkların imalatı tamamlandı. Bir de üst fork kapaklarını bitirdik. Şimdi süreçten biraz görüntü göstereceğim size. Burada 4. eksende ayaklıkların bu kafalarını işliyoruz. Bu şekilde giriyor makineye. İşlem bittikten sonra da böyle bu şekilde çıkıyor. Bu artık son aşaması. Bundan sonra boyaya gidecek. Start vereceğiz. Evet. Bunu başlatmışken bu işlemeye devam ederken şimdi üst fork kapaklarının iç kısmını işleyeceğiz. Burada. Evet. Burası da hazır. Buna da start verelim. Aldığımız bu parçanın iç kısmı işlenen parçanın dış kısmını işlemek için de bu tarafa geçiyoruz. Bu da hazır. Şimdi buna da start verelim. Evet. Üst fork kapaklarının bitmiş hali de bu şekilde. Bir de bugün arka aks kapaklarını da bitirdik. Ardından kalan parçaları artık kendi bünyemizde, kendi dükkanımızda üretmek için işi de birazcık artık öğrendikten sonra, kendimi geliştirdikten sonra makinalardan birini de kaptım. Dükkana geri geldim. Bu makine için de ayrıca Parts Drilling'e tekrar buradan teşekkür etmek istiyorum. Son kalan parçaları da burada kendi bünyemizde ürettik. Bu olacak. İşin sonunda buna dönecek. Ayaklık ve şey gibi, vites pegi gibi tırtıllı olan parçalar gerçekten beni çok uğraştırdı. Çünkü tırtıl konusunda birçok farklı tırtıl denedim, birçok farklı yöntem denedim. En son üstten alttan sıkıştırmalı bir tırtılla tek tek elde onları sıkarak işte ona göre programını yazıp falan bir şekilde çektim. Ama gerçekten bu imalatta en çok zorlayan işlerden bir tanesi o tırtılları çekmekti. Uzun bir sürede bir daha hiçbir parçaya tırtıl çekmek istemiyorum. En azından bu yöntemle yapmak istemiyorum. Belki daha başka yöntemler deneyebiliriz.
Parçaların üretimini de tamamladıktan sonra sıra geldi eloksal kaplanmasına. Tabii ki her işte olduğu gibi eloksal kaplamalarda da problemler yaşadık. Vallahi her zamanki gibi yine bir problem çıktı. Bazı boyalarda kusurlar var. Bir ön eleme yapacağız. Yeniden göndereceğiz. Parçalar kaplamadan geldikten sonra bazılarında kusurlar olduğunu fark ettik. Ardından kalite kontrolü geçemeyen parçaları yeniden kaplamaya gönderdik. Eloksal kaplamanın ardından kendi bünyemizde fiber lazerle markalama işlemlerini yaptık. Küçük West Riders dokunuşlarını da parçaların üstüne bıraktık. Markalamaya başladık. Önce bisküvitimizden
Bisküvitler.
bir ısırık alıyoruz. Turşu suyu.
Turşu saatim geldi. Hı hı.
Şimdi markalayacağız. Bir tane alıyoruz. Koyuyoruz.
Geldikten sonra depoya yazı.
Basıyoruz. Evet, sabah geldik. Dükkanı açtık. Kablosuz klavyenin özellikleri. Buradan basıyoruz. Orada çalışıyor makine. Paket tasarımları, paketlerin üzerine gelecek damgaların tasarımları, içerisinde gelecek süngerlerin tasarımları ve kesilmesi gibi birçok üretimi de kendi bünyemizde yaptık. Bunları da ilerleyen bölümlerde görebilirsiniz bunlarla ilgili detayları da. Bunların üretim süreci de bu şekilde devam ediyor. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. 12-15 Mart tarihleri arasında Motobike İstanbul'da standımız olacak. Orada fuarda yer alacağız bu senede. Vanguard Kit'in parçalarını, motorların bitmiş hallerini de fuardaki standımıza gelip görebilir, bizimle tanışabilirsiniz. Motorları orada sergiliyor olacağız. Aynı zamanda da bu Vanguard Kit serisinin son bölümünü de fuarda çekmeyi düşünüyoruz.